Herkese selamlar. Kasımpaşa lezzetleriyle karşınızdayım. Karalarla mı kelle paça mı?
Kelle kelle.
Ustam kelle diyor. Resmen şu an çocukluğuma döndüm. İstanbul'da artık yazı yavaş yavaş yolculuyoruz. Minik bir sonbahar esintisini şu an hissediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. En azından ben hissediyorum. Şu an deniz kenarındayız. Kasımpaşa'dayız. Kasımpaşa rehberi, daha doğrusu Kasımpaşa lezzetleri benim çok uzun zamandır çekmeyi planladığım yerlerden bir tanesiydi. Kasımpaşa'da çok fazla adres var ama çoğu böyle gastronomik olarak birazcık benim beklentimin altında kalıyor. Çünkü zaman zaman gelip burada birkaç yer denedim, işte yarın bir gün çekerim diye not aldım. Birkaç yeri beğenmedim. Beğenmediğim için de çekme gereği duymadım. Ama bugün çekeceğimiz adresler, bugün çekeceğimiz yerler hem İstanbul'un hem de Kasımpaşa'nın böyle nokta atışı yerleri. E, hatta iki tanesi bayağı tarihi diye adlandırılan adresler. Bir tanesi de ona tarihi denmez ama o da semtin ve İstanbul'un eski adreslerinden bir tanesi. Günün ilk durağında börekle başlıyoruz. <laughs> Çok sevdiğim. E, ardından bir çorbacı, bir esnaf lokantası ve günün son durağında da çok güzel bir galeteciye götüreceğim sizi. Bizim nesil bilir ama bizden alttakiler galeteyi çok bilmeyebilir ya da çay kurabiyesini bilmeyebilir. Güzel bir fırın, eski bir fırın. Video açılışı için deniz kenarına geldik. Burada bir önceden güzel bir park vardı. Park şu an tadilatta olduğu için parkta açılış yapamadık. Burası bir kooperatifmiş. Abilerden rica ettik. Burayı kullandık. Hatta şu köpeği de bir gösterelim mi? Tarçın var burada. Tarçın! Ne yapıyorsun? Gel. Gel bir öpücük ver bana. Gel bir öpücük ver bana. Gel. Gel bir öpücük ver bana. <laughs> Burada Tarçın'ımız var. Ben Tarçın'ı severken siz de bir videoyu beğenirseniz, eğer ki kanala abone değilseniz de abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ben biraz köpekle oynaşayım. Ardından börekçide görüşürüz. Ne habersin? Oh, seni yerim ben, seni yerim ben, seni yerim ben. Oh. Nerede senin topun nerede? Ha? Topun nerede senin?
Günün ilk durağında Tarihi Kasımpaşa Börekçisi'ne geldik. Sene bin dokuz yüz kırk yedi. İstanbul'un en eski börekçilerinden, en eski fırınlarından bir tanesi. Dört çeşit börek var. Birincisi Kürt böreği. Bu arada Kürt böreği değil, Kürt böreği. Ee, bunu birçok insan yanlış biliyor. Çoğu yerde de Kürt böreği diye geçiyor. Ama doğrusu Kürt böreği. Kıymalı, peynirli, patatesli ve işte sade börek. Yani Kürt böreği geçiyor. Bir de poğaçaları var. Ben şimdi bir porsiyon Kürt böreği söyledim. Bir porsiyon da karışık kol böreği söyledim. Kıymalı var, patates var ve peynirli var. Yanına çayımız geldi. Hasan'da bir çay var. Ve Kürt böreğinin olmazsa olmazı pudra şekeri. Biraz rüzgar var. Böyle dökmesi daha kolay. Bu arada şekeri kendinizin dökmesi güzel bir detay. Bazı yerlerde çünkü döküp veriyorlar. Bazen fazla döküyor, bazen az döküyor. Kendinizin ayarlaması gayet güzel bir şey.
Çok iyi.
Bu böreği pudra şekeriyle sevenler de var. Sade şekilde sevenler de var. Ya genelde masalara bakıyorum, birçok insan pudra şekeriyle yiyor. Pudra şekerle bence daha iyi. Yanında güzel bir çay var. Sen alıyorsunlar ama şöyle göstereyim şimdi. Bu sıra on beş lira. Bu sıra on beş lira. Bu sıra on beş lira. Yanına da bir çay söylüyorsunuz. Çay da on beş lira. İşte bir sıra Kürt böreği, bir çay otuz liraya. Şu an bence İstanbul'un yani daha uyguna kahvaltı yapılacak yer var mıdır Hasan?
Zannetmiyorum abi.
Hı?
Bizim evde bile daha pahalı.
Evet yapsan daha pahalı. Bu arada poğaça da on beş lira. Hani derseniz ki çok yağlı. Poğaça alayım. Çünkü poğaçalar da eski İstanbul usulü poğaça. Gayet temiz ama yani sinekler asla rahat bırakmıyor abi, inanılmazlar. Ekranda biraz şöyle durabilirim yani. Şöyle. İç kısımları daha yumuşak kalıyor. Üst kısımları böyle daha çıtır olduğu için o kısımları daha çok seviyorum. Tam buranın hikayesini anlatacaktım. Çocuklar dedi ki abi dedi Kürt böreği çıktı, detay çekmek istersen gel dedi. Hasan hemen içeri gitti, detayları çekti. Ben de o sırada burada keyifle <laughs> yemek yemeye devam ettim. Kürt böreğini severim ben. Öncesinde de yerdim ama uzun zamandır yemiyordum. Çok iyi geldi. Şimdi ben genelde kol böreğinde kıymalıyı çok severim. Ama buranın kıymalısı benlik değil. Burada birazcık böyle bir soğan tadı biraz daha baskın geliyor. O yüzden burada benim favorim patatesli olanı. E, patatesi gerçekten çok güzel. Yani İstanbul'da yediğim birçok börekçideki patatesli börekten çok çok daha iyi. Aklınızda bulunsun. O yüzden böyle aralardan patatesleri seçerek gidiyorum şu anda. Bakın size de şöyle bir yakından göstereyim.
İnanılmaz ya. Normalde patatesli börek seven biri değilim ama buraya geldiğimde o içindeki o hafif karabiber ve patatesler böyle hafif püre kıvamında ama biraz böyle böyle ağzını döndürüyorsun, çiğniyorsun. Aşırı hoşuma gidiyor. Patatesli börek gerçekten çok güzel. Doyamıyorum şu an yemeğe. Yani Kürt böreği artı patatesli börek. Şu an böyle birer porsiyonu silip süpürüyorum resmen. Burayla ilgili bir detay. Şimdi burası sabah çok erken saatlerde açılıyor. Dört buçuk gibi açılıyor. beşte tahminimce ilk börek çıkıyor. Ve her yarım saatte bir, her yirmi dakikada bir sürekli fırından taze börek çıkıyor, sıcak börek çıkıyor. O yüzden erken geleyim de sıcak börek yiyeyim gibi bir durumunuz yok burada. Ha, erken gelmenizin şöyle bir avantajı var. Kasımpaşa çok kalabalık bir yer olduğu için, çok yoğun bir yer olduğu için erken saatlerde gelirseniz buralar daha sakin oluyor. Tek artısı o. Ama onun dışında gün boyu burada sıcak börek, sıcak poğaça var. Aklınızda bulunsun. Yağlılık kıyasını da şöyle yapabiliriz. O Sarıyer'deki börekçiler, Sarıyer börekçilerine oranla daha az yağlı bir börek. Yerken rahatsız etmiyor demem, haliyle bir börek yiyorsunuz. Ama daha hafif kalıyor. Yani böyle bir baymıyor. O da bir ufak bir not olarak kenarda dursun. Şimdi dönelim Kürt böreğin hikayesine. Şimdi az önce bir ufak bir ara verdiğimiz zaten burada ekiple konuşuyorduk. Bütün hepsi Bingöllü, hepsi de akraba. Kürt böreği ismi de zaten oradan geliyor. Şöyle bir hikayesi var. Şimdi ben onu böyle bir ufak not aldım. Çünkü isimler var, memleketler var, oradan gelmişler, buradan gitmişler. Çok karışık bir hikaye. Yani ben, en azından benim için bir karışık bir hikaye. O yüzden size daha böyle yalın şeklini özetlemek istiyorum. Kürt böreğin başlangıcı aslında böyle bin dokuz yüzlü yılların başında Doğu Anadolu'da kömbe denilen bir yiyecekten ortaya çıkıyor. E, yağlı bir hamurdan ortaya çıkıyor. E, ve Bingöl Kiğılı, Bilice Köyü diye geçiyor. Herhalde şimdi Bilice Köyü olmuş büyük ihtimalle. Zamanında Kiğılı Köyü. Mehmet Alkan, lakabı da Rengo, seyyarda satılmaya başlıyor. Zaten buranın da geçmişi böyle ellili, altmışlı yıllarda yanlış hatırlamıyorsam ilk burada da seyyarda başlıyor. İsminin çıkış hikayesi ise şöyle: Mehmet Alkan bunu seyyarda satıyor ve seyyarda satarken de haliyle satın alanın hiçbir ismini bilmiyor. Ve halk arasında işte böreği nereden aldın? Kürt'ten aldım. İşte börek nerenin böreği? Kürt'ün böreği şeklinde kendi aralarında konuşuyormuş ve isim de o şekilde günümüze gelmiş. İşte bu bölgede Bingöllü nüfusu çok fazla var. Onun için zaten buraya gelmişler. Onun da altını çizelim. Genel itibariyle işçi sınıfına hitap eden bir fırın ve lezzet. Çünkü zamanında da işte Osmanlı zamanları burada da Haliç Tersanelerin olduğu bir bölge olduğu için burası çok fazla işçi varmış ve o işçiler genel itibariyle işte buralarda, bu çevrede kahvaltı yaparlarmış, yemek yerlermiş, gelirler çay içerlermiş. Öyle bir hikayesi var yani. Hamalları uzun süre tok tuttuğu için en önemli besinlerden ve en uygun fiyatlı yiyeceklerden biriymiş. Onun dışında da sizi ilgilendiren bir şey ekstra yok. Bu bilgileri Mert Ağırgün yazmış.
Buranın sahibinin oğlu. Buranın Instagram hesabında paylaşıyor. Aklınızda bulunsun. Hani girip hikayesini ilgileniyorsanız, okumak isterseniz Mert'in kaleminden okuyabilirsiniz. Evet, çaylarımızı tazeleyelim. Ben bir de bir poğaça yiyeceğim. Aklım kaldı, uzun zamandır yemiyorum. Bir de bir poğaça yerim. Ardından yolumuza devam edelim. Evet, ikinci durağımıza geldik. Böreğimizi yedik. Börekten çıktıktan sonra yürüyerek tam böyle bir köşe noktadayız. Deniz lokantası var. Aslında burası çorbalarıyla ön planda bir esnaf lokantası. Semtin en eski adreslerinden bir tanesidir. Benim burayla tanışma hikayem yıllar öncesine dayanıyor. Bir gece vakti Beyoğlu'nda, Taksim'de. Taksiye bindim. Abi dedim ki abi gece benim bir şey yemem lazım. Ne yiyebilirim? Dedi ki çorba sever misin? Dedim severim abi. Gel dedi ben seni bir çorbacıya götüreyim. Taksici abiyle beraber geldik buraya çorba içmeye. Dedim abi gel ben ısmarlayacağım sana. O da geldi. Beraber taksici abiyle çorbamızı içtik. Sonra olaysız evlere daldık. Benim ilk tanışma hikayem oradan başlıyor. Burası yirmi dört saat açık bir işletme. Buranın zamanında sahibi Cengiz Bey. Ben o kadar eski tarihini bilmiyorum. Cengiz Bey rahmetli olduktan sonra da eşi Naciye Hanım mutfağın başına geçiyor. Şu an işin başında kendileri duruyor ve içeride ustalar var. Ustalar da neredeyse kuruluşundan beri burada çalışıyorlar. Dediğim gibi çorbasıyla ön planda ama onun yanında da tencere yemekleri var. Buraya genel itibariyle işte taksiciler çok fazla gelir. Çevredeki çalışanlar çok fazla geliyor. Memurlar çok fazla geliyor. Ve en güzel kısım da benim için ve bilmiyorum belki sizin için de aynısı geçerlidir. yirmi dört saat açık burası. Bu videoyu izlediniz, canınız çorba çekti. Yakınlardasınız ya da çevredesiniz. Atlayıp gelip burada çorba içebilirsiniz. Ya da gecenin bir vaktinde işte Beyoğlu olur, Karaköy olur, Tersane buralar çok popüler. O noktalardaysanız işte Ok Meydanı'na ya da Perpa'ya bağlamak istediğinizde bir paralel geride kalıyor. O yüzden buraya gelip çorbanızı içebilirsiniz. Varsa lezzetli ev yemeği yiyebilirsiniz. Ben şimdi içeri gireyim. Sizi bir Hakan abiyle, Hakan Usta ile tanıştırayım. O bize bir yemekleri anlatsın. Sonrasında çorba siparişinde bulunuruz diye tahmin ediyorum. Tencere yemeklerine girmeyeceğim. Çorbalarımızı sipariş eder, yolumuza devam ederiz.
Hoş geldin.
Ne haber abi?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim ben de. Keyifler yerinde abi.
Şükür şükür. Eyvallah. Sağ olasın.
Yine tezgah dizmişsiniz.
Tezgah dizdim yani tekrar. Aynen. Hı hı.
Şahane gözüküyor.
Aynen.
Çorbalardan başlayalım abi.
Çorbalardan başlayalım. Tabii buyurun. İşkembe çorba.
Evet.
Kelle paça.
Evet.
Kuzu ayak paça.
Of.
Kemik suyu.
O direkt kolajen deposu zaten.
Kolajen aynen öyle. Karalahana. Şehriyeli tavuk suyu.
Tam bir hasta çorbası bu da.
Aynen öyle. Mercimek.
Ezogelin.
Ezogelin.
Sipariş mi geldi abi? Ver ver.
Evet.
Ver bir kemik suyu usta. Tereyağlı olsun.
Evet abi, yemeklerdeyiz.
Evet, yemeklere başlayalım. Ekşili bamyam, Arnavut ciğerim, patlıcan kebabı, tavuk tava, beyaz lahana sarmam, İzmir köftem, saray kebabı, kuru fasulye, ispir, barbunya, makarna, bulgur pilavım, pirinç pilavım.
Abi şimdi yemekleri saydın da ne yiyeceğiz biz?
Evet. Şimdi sana ne vereyim bugün? Şöyle ufak bir karışık yapayım mı sana? İster misin?
Aslında ben çorbalardan mı gitsem diye düşündüm de.
Sen bilirsin, nasıl istersen.
Ha? Çünkü ben burayı ilk böyle çorbayla tanıdım.
Hı hı.
Hep ben buraya gece geldiğim için genelde çorbadan yürümüştük.
Evet. Evet, gündüz yemeğimiz var çünkü. Aynen.
Evet aynen. Bir de buranın şöyle bir güzelliği var.
Hı hı.
yirmi dört saat açık burası.
Aynen öyle.
Ne için peki çorba abi?
Tavuk suyu vereyim sana.
Bir tavuk suyu alayım.
Hı hı.
Hasan'a da bir şey söyleyelim abi.
Hasan'a da bir karalahana vereyim.
Karalahana mı kelle paça mı?
Kelle ver kelle.
Ustam kelle diyor.
Evet, ver bir kelle usta.
Ha, sipariş geldi. <laughs>
Yüzün güldüğüne göre gerek kelle edecek. Tamam.
Evet evet, yüzü güldü, yüzü güldü.
Aynen. Tamam.
Ee, ortaya da bir menemen yap şöyle sucuklu, kavurmalı, kaşarlı.
Bak şimdi usta ortalığı karıştırıyor. Çünkü ustamın asıl mesleği menemenciymiş ama artık yapmıyormuş. Dedim abi bana bir menemen sözü verir misin dedim. O işler geçti dedi. Geçti mi abi o işler?
Geçmedi, geçmedi.
Emekli olduk artık geçti.
Emekli oldun.
Hala var gene.
<laughs> Yapıyor mu size?
Oo, çok güzel.
Yalan söyle Kezban. Yalan.
<laughs> Yalan söylüyor diyor. <laughs> Sen kaç senedir buradasın abi?
on iki.
on iki. Burası yirmi beş var mı?
yirmi beş yıllık. Aynen abi.
yirmi beş yıldır.
Hı hı.
Eyvallah. Abi teşekkür ederim.
Memnun oldum. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Çorbaları soğutmayalım biz.
Tabii tabii. Buyurun buyurun geçelim.
Kolay gelsin.
Buyurun tabii.
Ustaların kendi arasındaki gırgır şamata efsane. <laughs> Gerçekten yani siz yemekleri geçtim, sırf onu deneyimlemeye buraya gelmeniz lazım. Şimdi benim önümde tavuk suyuna çorba var. Senin önünde de çok güzel bir kelle paça var. Bu tam bir şifa, tam bir hasta çorbası. Hazır kışta geliyor. Hmm. O kadar güzel ki. Ustam eline sağlık. İçerisinde zaten tavukları görüyorsunuz. Sebzesi var. Arpa şehriyesi var. Bu bayağı aslında yemek gibi yani, hani çorba dersek biraz haksızlık etmiş olabiliriz. Aa, ustaların sesi <laughs> kulağınıza geliyor mu bilmiyorum ama acayipler yani. <laughs> Bir de şimdi uzun yıllar burada çalışıyorlar. Şimdi burası eski bir işletme. Girişte biraz anlattım. Cengiz Bey rahmetli olduktan sonra eşi burayı devralıyor. Klasik bir esnaf lokantası. İlk kez buraya gündüz gözüyle geldim. Yine girişte bahsettiğim gibi işte taksicilerin, esnafın, buradaki çalışan kesim uğradığı, çorba içtiği, işte tencere yemeklerini yediği adreslerden bir tanesi. Bir de biz tezgah hazırlanırken buradaydık. yüz elli iki yüz metre geride ana mutfakları varmış. Yemekler oradan buraya taşınıyor. Onu da görmüş olduk. Pişen yemekler buraya geliyor, tezgahta diziliyor. yirmi dört saat açık olması çok acayip bir detay bence. Ee, bunun sayısı günümüzde çok az. Özellikle çorba kategorisi ya da esnaf yemeğinde yirmi dört saat hizmet etmek ve özellikle de Kasımpaşa gibi bir yerde. Yani burası çok işlek bir yer. İşte tepesi Beyoğlu, Yan taraf Ok Meydanı. Buralar çok hareketli oluyor. Gecesiyle gündüzüyle çok hareketli. O yüzden bu bölgede yirmi dört saat hizmet etmek gerçekten zor bir iş. Ve bunu da güzel bir şekilde yıllardır sürdürüyor olmaları da bence apayrı bir keyif. Hasan, senin çorbandan bakabilir miyim ben?
Tabii abi.
Çok güzel ha. Vallahi. Neyse ben tavuğumdan devam edeyim. Tavuk suyuna çorba var ya, tam bir hasta çorbası şu anda. Klasik hani evde annemiz yapar diye böyle hasta olunca hemen böyle işte unu kavurur, bilmem ne yapar, işte tavuğu haşlar. Tam öyle. Bu arada usta terbiyesini söylemedi ama klasik bir terbiyesi var. İşte yoğurtlu yumurtalı bir, hani hemen hemen bütün herkesin kullandığı bir terbiyesi var.
Acı deneyecek misin abi?
Ne yansın ne yapayım?
Ya
O en güzel şeyi babamın burada buldu.
çok acı lan bu vallahi billahi yani. Ustayla hemşeri çıktık. Sen dedi bakalım nasıl Arnavutsun dedi. Şu acıyı dök bakalım dedi.
Tam gel sen aradın ya. Sen aramadan önce şey aradı.
Acı bir kokladım. Anam.
Eksen o bir liradan buldum burada.
Çok lezzetli bir acısı var ama.
Nasıl?
Güzel acı ama.
Gözleme falan yiyor. Ondan sonra sıcak şeyler aldık orada.
Güzel acı ama lezzetli acı. <coughs> Güzel acı, güzel acı. Sevdim. Ay. Saçlarım yandı. <laughs> Saçlarımın dibi, dibi terlemeye başladı şu anda. Şu an daha da keyiflendim. Abi usta, usta nerede?
Usta burada.
Abi acı
On numara değil mi?
on numara beş yıldız.
Aynen.
İnanılmaz.
O esas menemene koyuyor bu acıyı o.
Usta hala menemen diyor ya. Şahane. Çorba çarpı iki lezzet oldu şu anda acıyla beraber. Bir acı bu kadar zevk verebilir. Anlatamam size. Şu an şuralarım terledi, saç diplerim terledi. Aşırı keyifliyim. O zaman fiyatları söyleyelim. Benim içtiğim tavuk suyuna çorba yüz yirmi lira. Hasan'ın önündeki kelle paça da üç yüz lira. Biz bunların tadına bakalım. Hasan sana da acı yedireceğim. Kaçamazsın.
Yok abi, yok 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 yok.
<laughs> Azıcık. Çok azıcık. Çok azıcık. Gel kaçamazsın. Az koyacağım ya. Sana az koyacağım.
Abi çok az koy. Ben
Tamam tamam az koyacağım. Bak. Şu kadar.
pek aram yoktur. Aynen yeter abi, yeter yeter.
Yeter mi?
Çok çok bile abi şu an.
Karıştırıp yapıştır.
<laughs> Yandık.
Bak bak üstüne zaten yazıyor. Üstüne yazıyor. Çok acı. Adamlar yazmış. <laughs>
Normalde hiç yemem abi de valla. Sen ısrar ettin diye yiyorum. Allah <laughs> heyecan bastı.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. <laughs> Nasıl acısı?
Çok şey değil abi, böyle tahmin ettiğim gibi zehirlemedi.
Ama sana o kadar az koydum ki sana.
Evet evet, sağ ol abi. <laughs>
<laughs> Günün son durağında sizi yine tarihi bir adrese getirdim. Arkamda Bahriye Fırını var. yüz yılı aşkın bir zamandır burada hizmet veriyor. İstanbul'da benim için galeta dendiğinde o çayın yanında böyle peynire daldırıp ya da krem peynire batırıp ağzınıza attığınız galeta ya da yine çayın yanında çay kurabiyesi dendiğinde benim aklıma ilk gelen yer burası. Yerlerden demiyorum bakın. İlk yer burası. Burası Kasımpaşa'nın simge adreslerinden bir tanesi. Tıpkı börekçi gibi, tıpkı deniz lokantası gibi burası da gerçekten İstanbul'un böyle noktayla gösterilen adreslerinden bir tanesi ve alanında da tek. Yani İstanbul'da bu kadar eski galeta ve kurabiye üzerine yoğunlaşmış başka bir yer var mı bilmiyorum. Bazı simitçiler, bazı fırınlar yan ürün olarak galeta yapıyor. Buranın uzmanlığı galeta ve kurabiye. İçeriye girelim. Mehmet abi var, altmış beş senedir burada ama o konuşmak istemedi. Şimdi çalışanlardan biri bizi içeride yardımcı olacak. Bir iki bir şeyin de tadına bakarız. Alışveriş tabii ki yapacağız. Çok tatlılar yani. Çekim için yardımcı olmak istiyorlar ama abi biz konuşamayız falan dediler. Dedim abi eyvallah. Şimdi ekstradan bir yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sağ olsunlar ikram ettiler bunu. Hatta göstereyim de. Şöyle bir ortaya karışık yaptılar. Dedim abi siz ikram ettiniz ama çekim bittikten sonra ben dönüp evim için satın alacağım dedim. Tamam abi dedi. Şimdi yardımcı olmaya çalıştıkları detay da şu. Sokağın içerisinde bir kahvehane var dedi. Bir çay bahçesi var dedi. Kuru kuru ayakta yeme dedi. Git dedi orada çayını söyle. Bunları da aç dedi. Rahat rahat yiyin dedi. Şimdi oraya devam edelim. Ama ben tabii ki çayı bekleyemeyeceğim. Çok iyi be. Kıtır kıtır. Çaycı burası mı? Abi çayın var mı? İki tane çay abi. Gel abi sen şöyle oturalım. Çay ocağından siparişimizi verdik. Şimdi elimdekileri size bir anlatayım. Burada klasik bir kandil simidi var susamlı. Onun susamsız versiyonu var. Un kurabiyesi var. Çay kurabiyesi var. Çay kurabiyesinin yanında şekerli başka bir çay kurabiyesi varmış. O da bir farklı versiyon. Bunu daha önce yememiştim. Hem susamlı var. Abi teşekkür ederim.
Rica ederim, biz teşekkür ederiz.
Hem de şekerli.
Afiyet olsun.
Abi çay ne kadar oldu?
on lira abi.
on lira. Eyvallah abi. Teşekkürler. İşte böyle mahalle arasında bir yerde çay içince de on liraya çay bulabiliyorsunuz. Gerçi bugün börekçileri on beş liraydı. Çay işte. Hakikaten çay. Benim çay kurabiyesinde sevdiğim bir detay var. Şu hareketi yapmayalı bayağı uzun zaman olmuştu. Resmen şu an çocukluğuma döndüm. Hmm. İkinci hamle geliyor.
Bunu eminim ki benim jenerasyon seviyordur. Hmm. Az önce yediğim tuzlu olandı. Bu tatlı olan. Ben bundan çok seviyorum. Biraz ıslatıyoruz. Ya şundan sana bir tattırayım. Daha önce yedin mi?
Aa, bayağı güzelmiş abi bu arada.
Şunu senin çayın yanına bıraktım. Ben şunu şekerlisine merak ettim. Bak üstündeki şekerleri görüyor musun? Of. Bunlar resmen böyle çay bardağına göre tasarlanmış ürünler. Bak. Hop. Bunu ikram ettikleri için şimdi bunu ne kadar ödedik bilemiyorum ama o zaman öyle üç yüz altmışlarda galiba. Çünkü biz oradayken çok fazla müşteri girdi çıktı. Her gelen bir yarım kilo bir kilo aldı. Kilo fiyatlarının detayları şu an ekrana geliyordur zaten. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün Kasımpaşa'daydık. Uzun zamandır çekmeyi istediğim, hayalini kurduğum bir yerde. Gördüğüm kadarıyla da YouTube'da Kasımpaşa özelinde de çok bir içerik yok. Benim de isteğim ve niyetim Kasımpaşa'nın böyle nokta atışı yerlerini size göstermekte. Sabah gittiğimiz tarihi fırın, çorba içtiğimiz yer tarihi diyemem ama oldukça mazisi var. Buradaki Bahriye Fırını'nda İstanbul'un en eski fırınlarından ve dediğim gibi alanında uzmanlaşmış en iyi fırınlarından, en eski fırınlarından bir tanesi. Çay ocağı da bonus oldu. Bilmiyorum buraları yolunuz düşer mi ama Kasımpaşa çok merkezi bir bölgede. Gündüz vakti, gece vakti dönerken buralara uğrayabilirsiniz. Esnafın yüzünü güldürebilirsiniz, mutlu edebilirsiniz. Evet efendim, benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ama öncesinde videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ardından da eğer ki kanala abone değilseniz abone olmanız beni çok mutlu eder. Like'tan sonra hype çıkıyorsa da bir hype'e basıp beni puanlayabilirsiniz. Kanalı yavaş yavaş daha yükseklere taşımaya devam ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oğuz neydi? Gündoğdu.
Oğuz Yeni Hayat. Oğlum nasıl unutuyorsun bu güzel soy ismini? Ya bak, bir abone bir abonedir.
Bir adını bilmiyorum.
Ya.
Oğuz Gündoğdu.
Oğlum Oğuz Yeni Hayat lan.
Yeni hayat.
Oğuz Gündoğdu diyor sürekli. <laughs> Ulan. Çay o kadar sıcak ya. Dilim damağım yandı. Nasıl yapıyorsunuz terbiyesini?
Terbiyesi bize saklı. Onu vermiyorum.
<laughs> Usta söylemiyor terbiyeyi. Kayıtta mıyız şey Hasan?
Kayıttayız abi.
Ulan hep Emrah gidiyor aklım ya.
Olsun abi.
Emrah'a bak sen ya. Aklımdan çıkmıyor. <laughs> Şimdi bazı simitçiler var, bazı fırınlar var. Onlar yanına galeta yapıyor, kurabiye yapıyor. Peki abi.
Peki abi, kızdırmayalım. Hiç kimse, trafikte sakin olalım lütfen. Ee, bu arada Kasımpaşa'da deniz kenarında bir belediye ait sosyal tesis var. Bir şeyler içelim diye oturmak istedik. Fakat sadece yemek servisi yapıyorlarmış. Onun da altını çizelim. Hani yolunuz buraya düşerse deniz kenarında böyle bir şey atıştırmak isterseniz oraya da uğrayabilirsiniz. Sosyal tesis olduğu için eminim ki fiyatları birçok işletmeye göre aşağıdadır. Çay kahve içmeye uğrayamazsınız. Sadece yemek yemeye uğrayabilirsiniz. O da ufak bir kamera arkası olarak size ileteyim istedim.